Şafak Sezer'le görüşüyor musun?
Şafak Sezer'le ara ara arıyor beni. <laughs> Bir oynamadık filmde beraber diye bir türlü denk gelmedi diyorum. Oğlum inşallah e, denk gelir diyorum. Ara ara konuşuyoruz tabii ki yani. Ama bir türlü proje olarak yan yana gelemedik. En son Hababam sınıfında oynamıştık üç buçukta.
Evet.
Evet.
Evet, ondan sonra e, o daha çok sinema filmlerinde falan e, yer aldı. Ve ya bu işler program, yan yana gelemedim mi olmuyor ama tabii ki görüşüyoruz.
Harika. Ee, dijital konusunda seçiciliğin var mı? Çok fazla dijitalde görmüyoruz.
Dijital konusu. Yani yo hayır, bir geçtiğim senelerde orada yine yani dijitali falan da değil de abi e, aslında oynayacağım karakterle alakalı yani.
Özellikle mi istemiyorsun? Hmm, sen orada.
Ben oralardayım yani. Yani e, çok farklı bir karakter. Gel şurada sokakta tiyatro yapalım desin, onu yaparım yani. Ya ben oynayacağım karaktere göre artık işlerimi biraz e, şekillendirmeye çalışıyorum. Hani mecrası çok da fazla beni takılmıyorum ben ona yani.
Çok takılmıyorsun, anladım.
O yüzden e, işte beğendiğim işi yapıyorum.
Ne güzel.
Ya da neresiyse.
Ne mutlu sana.
Sosyal medyayla iyi mi aranız?
Sosyal medyayla aram valla yani oyun moyun paylaşıyorum. Bakıyorum <laughs> tabii yani e, anca öyle yapıyorum. Ya da bazen bazen çocukla mocukla bir şey koyarsam. Yani çok da fazla böyle haşır neşir değilim yani. Daha izleyiciyim ben orada yani. Ama girdim mi de o çukura düştüm mü de izliyorsun izliyorsun. Aa diyorum, bir bakıyorum bayağı vakit geçirmişim. Hemen kenara koyuyorum yani. Ama daha çok oyunlarımı, işimi tanıtmak için kullanıyorum sosyal medyayı yani.
Kızların arası iyi ama değil mi?
<laughs>
Kızların arası iyi olmaz mı? Olmaz mı? Yani onlara da bir şey diyemiyorum yani ama çünkü tüm dünya artık orada abi yani yapacak bir şey yok yani. Hani e, derslerini tabletten yapıyorlar yani. Okul tabletten ödev veriyor yani. Oradan artık her şeyi oradan araştırıyorlar. Biz eskiden işte Meydan Larousse bak orada ne yazıyorsa o. O dünya o. O kadar.
Evet ya.
Orada ne yazıyorsa onu biliyoruz yani. Ansiklopediden öğrendik biz birçok şeyi.
Ben geçen gün oğluma anlatıyorum. Diyor ki dalga mı geçiyorsun diyor. Bizim evde değil, babaannesinde şu anda Meydan Larousse serisi, halen saklıyorum onları gözüm gibi.
Ya.
Diyorum ki bunlar bu ne ya diyor, ne alakası diyor, ne bu kütüphanelik bir durum diyor. Senin evinde ne işi var diyor falan yani.
Ya her, herkesin evinde vardı.
Anlam veremiyor.
Evet.
Herkesin evinde vardı yani. Orada ne yazıyorsa yıllarca onu öyle biliyorsun. Ama şimdi tabii sistem değişti.
Tabii.
E çocuklara da bırak telefonu diyemezsin yani. Artık her şey orada yani. Yolu bile onunla buluyoruz. Telefonla artık yani. Yapacak bir şey yok. Mecbur.
Bazen kızınızla video çekiyorsunuz. Görüyoruz.
<laughs> Ya ben bazen onun gazına geliyorum yani. Evet evet. Ya vallahi sorma ya. Acayip. Kızım dedim yapma bana şimdi. Baba sen dur böyle ya yeter dedi. <laughs> Büyük kız daha çok ilgileniyor. Daha küçük, daha on yaşında. Ama o da orada bakıyor yani. Ben de onu oradan bazen sosyal medyadan komik videolar yolluyorum.
Ya öyle kullanıyorum yani.
Şeyin var mı? Kısıtlaman var mı? Şimdi Mimar Sinan'da okuyor. E yani okul bitecek öyle filan gibi bir durum var mı? Yoksa...
Zaten benim kısıtlamama gerek yok. Okul izin vermiyor.
Ha süper.
Okul zaten diyor ki okulu bitirmeden ya da belli bir yere gelmeden e, bir yerde oynayamazsın diyor. Ama doğru yapıyor.
Doğru.
Yani o zaman kafalar karışır. Hani hem okulu okulda oynayayım, şey okuyayım. Ondan sonra gideyim belki de bir yerde popüler olayım. E, oynamayan öğrenci eşitsizlik olur.
Hem öyle hem de iş, bunu da çok fazla İTÜ konservatuvarda yaşıyorlar yani.
Ya tabii.
Hemen sahneye çıkıp e, albüm filan bir de bir patladı mı ondan sonra hocalar...
Yok yok. Babacığım bitir okulunu diyorum, sen istediğini yaparsın zaten. Bitirsin.
Ama çok bilinçliymiş kızınız da. Yani Hakan Yılmaz'ın kızı sonuçta. E, okumadan da bir yerde oynayabilirim diyebilirdi.
Yok olmaz. O zaman zaten zaten babası biraz da hani popülerse zaten aslında bir sıfırda yenik başlıyor.
Hı hı.
Yani bu hani kıyaslama yaparlar. Ben hiçbir bir sürü e, sınava girdim. Konservatuar sınavına. Hiçbirine gitmedim. Yani annesi gitti.
Hı.
Çünkü ben şimdi oraya gidersem ne bileyim torpil yaptı derler. Belki yeteneğiyle kazanacaksa bile almayabilirler. Torpille aldı derler falan. Dedim babacığım hiç sıfır. Okulda e, çok sonradan öğrendiler benim kızım olduğunu yani.
Aa ne kadar incesin, ne kadar ince düşünüyorsun.
Tabii abi olmaz.
Dediğin doğru. Ters de tepebilir, o tepebilir, olumlu da olabilir.
Olmaz. Olmaz. Orada şimdi çocuk gelmiş orada çalışmış parçasını çalışmış. E ben şimdi kızımla gideceğim oraya. Olmasa bile ben olsam içimden geçiririm. Vay be derim.
Kesin.
Babası gelmiş. Kazanırsa bir de ya torpil yaptıysa der. Bir şey der. Olabilir.
Doğru.
Aklından bu geçmesin diye hiçbir sınavına gitmedim.
Hı.
Daha okuluna geçenlerde yirmi yedi Mart'ta gösteriye gittim yani.
Herkes şaşırdı.
Yani artık öğrenmişlerdi ama yani gittim tabii yani. Hani ama e, baştan böyle bir şey yapmadım. Onu da zor duruma düşürmemek için. Kendim de zor duruma düşmeyeyim. Başkaları da canı sıkılmasın diye. E böyle bir şey yaptım ya. Bence doğrusu da bu.
Doğru bence de.
Evet yani.
Çok ince bir düşünce gerçekten.
Evet. Kendi yeteneğiyle kazansın. Önemli olan o. Sonuçta bin kişiye yakın e, sınava giriyorlar. on iki kişi alıyorlar. Yani o çok önemli. Onu kendi kazandı. Benim bir katkım yok. Ben bile çalıştırmadım asla.
Ee, eleştirir misin?
Eleştir.
Acımasız mısın?
Acı yani eleştiririm. O da beni eleştiriyor acımasızca yani. Baba kızı birbirimizi çok kötü eleştiririz yani.
Öyle mi?
Ama eleştirmek güzeldir.
Evet.
Eleştirmezsek yalan söylemiş oluruz.
Onun dediğinde genç kuşağa ayak uydurmak adına öğrenecek çok şey var benden sonra.
E, tabii canım yani öğreneceğiz. E, eleştirmeden biz kendi arkadaş aramızda da e, işimizi yaparken de birbirimizi eleştiriyoruz. Eleştireceğiz ki doğrusunu bulacağız yani.
Hı, doğru.
Yoksa herkes aynı poppolarsa <laughs> yanlış olur.
Tabii. Bütün işlerinizi takip ediyorlar mı?
Kesinlikle.
Efendim?
Bütün işlerinizi takip ediyorlar mı?
Yani vallahi çok da böyle e, takip ettiklerini söyleyemem. <laughs> Yani açık söyleyeyim yani. Hani böyle hani oynadığım işi falan oturup da başında kimse izlemiyor. Baba sonradan izlerim diyor YouTube'a düşünce.
Ya ne yapayım şimdi yani?
Ay çok tatlı.
Yapacak bir şey yok.
Doğru. Şimdi disiplinden bahsettin, oyunculuktan bahsediyoruz. Bu kadar işte emekten, seçicilikten, e, gençlerle ilgili bu konuk aldığımız ya da etrafta. Şimdi o zaman sen şu bilinçte miydin? Ben ünlü olmak mı istiyorum diyordun? Yoksa ben oyuncu mu olmak istiyorum diyorum, yoksa ben işimi iyi yapmak mı istiyorum? Yani kendi içinden ne geçiyor? Çünkü şu anda bütün hocaların, ders verenlerin şikayet ettiği nokta bu. Gelen kişi hiçbir şey bilmeden ünlü olmakla oyuncu olmanın aynı şey olduğunu düşünüp direkt ünlü olmak istediğini, nasıl para, diziye nasıl girerim, işte onun gibi şunun gibi nasıl olabilirim derdindeymiş.
Evet.
O yüzden hocalar hep rahatsız, eski tiyatrocular, bu ders verenlerin hepsi rahatsız bu konuda. Sen ne diyorsun?
Aynısını kızıma söyledim ben. Ee, sosyal medya falan tabii ki artık şimdi gençlerin daha çok e, kendini gösterebileceği mecralar var. Yani hani hiç televizyonda ya da ana akımda bir şey yapmadan zaten buralarda insanlar yeteneklerini gösteriyor. Herkes kendi kanalını kurabiliyor, her şeyi yapıyor. Ee, kızım bana, ben dedi konservatuvar okuyacağım dedi. Tamam dedim. Peki ama dedim sana sorayım. Konservatuvar okuyacaksın ama sen ünlü mü olmak istiyorsun dedim. Oyuncu mu olmak istiyorsun dedim. Bak bu çok ayrım dedim yani. Ünlü olman için oyuncu olmana gerek yok. Yani ünlü olabilirsin. Saçma bir hareket yapsan da ünlü olursun. Yani başka bir şey de yapsan ama ne kadar ünlü olursun işte yani. Bir an ünlün olur sonra geçer. Ama oyuncu olmak istiyorsan o zaman dedim konservatuvarda oku. Babacığım dedi ben. Çünkü dedim bak dört yıl sana tiyatro tarihi, antik tiyatro bak neler öğretecekler dedim. Ya bunu yutacaksın her şeyi.
Hazır mısın?
Hazır mısın buna? Hazırım dedi. O da konservatuvarı seçti.
Sen sorana kadar farkında mıymış bu sorunun cevabını?
Yani aslında <laughs> evet yani tam da farkında mıydı bilmiyorum ama ama ben babası olarak ve bu mesleği yapan birisi olarak bunu sormak zorundayım yani.
Evet. Yapan birisi.
Babacığım yani yani gastronomi de okuyabilirsin. Başka müzik de okuyabilirsin. Çünkü müzikle de arası iyi, piyano çalıyor çok güzel. Yo dedi ben dedi oyuncu olmak istiyorum. Konservatuvar okumak istiyorum. O zaman git dedik. Konservatuvarına. Ben konservatuvar okuyamadığım için içimde aslında hep bir eksik vardır. Hiç olmazsa sen git oku. Bunun temel eğitimini al. Ondan sonra zaten yeteneğin varsa sana kapılar açılır. Açılmadı mı? Bekle, biraz sonra açılır. Sen yeter ki bu işte azmet, çalış. Şimdi vallahi gayet güzel çalışıyor, koşturuyor.